Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Surprise oynuyoruz. Gördüğünüz gibi telefonum da böyle. Hemen giriyoruz. Kaç, kaç haftadır böyle oynamıyorduk.
Adama iftira etme. Bende iftira olmaz Yıldız. Bende sadece ifşa olur. İfşa.
Hmm, yeni bölümü gelmiş herhalde bunun arkadaşlar. Az önce video çektim. Görenler vardır.
Surprise!
Senin kokunu duyduklarında kendi kokularından utanacaklar tabii.
Arkadaşlar şu anda ben Toca Boca'dan bayağı da birçok hediye aldım. Yani giderek de hediye alıyorum. Yani uğraşıyorum hediye almak için. Yani oyun kendisi vermiyor. Aslında ben e, şey yapıyorum. Oyunda bir tane hediye diye bir tane düğme olacak.
Beğendin mi sürprizimi?
Bu yüzden de arkadaşlar oraya bastığınızda orada bir tane yazı çıkıyor. Hediye kazandınız. Yani em, hep hediye alıyorsunuz. Yani hep kargo geliyor falan bir yerlerden. O yüzden arkadaşlar.
Yıldız plan yapıldı.
Bu yüzden e, ben bir tane arkadaşıma Toca Boca yüklemiştim. İnşallah o da belki o hediyeleri alabilir.
Ya Yıldız.
Aslında çok da uğraşabilir. Yani şu anda benim arkadaşım şu anda benim arkadaşım yediye gidiyor ama çok fazla uğraşabilir.
E tabii
Yani üç gün falan sürebilir. Çünkü ben tım tamına onu şey yapmak için canımı uğraştım arkadaşlar. Yemin ederim ki de canımı uğraştım.
Tabii ben öğrendiğim zaman da apar topar kızcağızı işten kovmuştum. Anlayacağın aynı adam tarafından, aynı kadınla aldatıldık. Biz senin Bir kelime daha edersen seni o çakal üstünden alırım.
Um, arkadaşlar belki Toca Boca çekebilirim. Bilmiyorum. Sonra belki çekebilirim ya da çekmeyebilirim.
Diye bir huyu vardır.
Arkadaşlar burada üç gün video çekmeyeceğim. Çünkü e, kuzenimin e, düğünüyle kına gecesi var. O yüzden üç gün video çekemeyebilirim.
Alemin varında
Nasıl yaptın bana bunu sen? Bana nasıl yaptın?
Pırlanta Müzik Eğitimi sundu. Genel izleyici için uygun.
Redis, saç bakımınız için profesyonel destekçiniz.
Mutfağına ilk girdiğimizde aslında güzel bir kombin var ama çok detaylar var. Yani şöyle bir incelediğim zaman detaylara takılıyorum gözüm. Mesela? Mesela çok var. Şöyle bir nereden başlasam? Avizem yaşın yanmıyor.
Arkadaşlar ben Minecraft'tan daha en çok ben Minecraft'tan hediye istiyorum. Çünkü Minecraft hediyeler daha da güzel. Belki ona da uğraşabilirim, deneyeceğim. Bu videoyu şey yayınlattıktan sonra deneyeceğim. Belki beraber de deneyebiliriz. Hem size gösterebilirim.
Çok basit bir şekilde. Çok önemsemedim. Tezgah
Arkadaşlar onda kapatacağım. Onda.
şeyler var ama tezgah mı süpürüyorsun?
Evet. Hayır.
Orada duruyor.
Obje.
Ha, obje olarak.
Objenin yükseltmesi biraz şaşırtıcı. Yemek yaparken Yok hayır var ama süpürge değil.
Yok. Ay hiçbir şekilde zorlanmıyorum yemek yaparken. Mutfak dolapları böyleydi değil mi eve girdiğinde?
Evet.
Sen bir şey yaptırmadın.
Yok.
Aynı böyleydi.
Evet.
Halın komple halı kullanmışsın tek parça. Güzel. Fiyatı ne kadar? iki bin beş yüz. Masa küçük bir masa kullanmışsın. Kaç kişiydiniz evde?
İki kişi.
O yüzden küçük bir masa. Kahve köşen var. Ya aslında güzel duruyor. Uyumuş mutfağına. Orada da mesela ahşap kullanmışsın. Burada da masana. Ama rafların yamuk. Sanki her an objeler düşecek gibi. Mutfakta sadece dolaplarını beğendim. Geri orada askı var, ocağın üstünde askı var, sol tarafta askı var, karşıda askı ve raf var. Yani hem askı hem raf hem askı hem raf biraz boğmuş.
E, mutfağın gayet ferah, güzel. E, yani ilk, ilk girişte gayet güzel duruyor ama e, çok fazla karışık geldi gözüme. E, yani burada hangi havayı yakalamaya çalışmışsın onu anlayamadım. E, mesela orada bohem bir hava yakalamaya çalışmışsın. Orada kahve köşen var. E, burada masan çok karışık.
Duruyor mutfağın. Ee, kahve köşeni masanın üstünde isterdim. Masanı e, dikdörtgen masa isterdim.
Arkadaşlar belki de bu oyundan da hediye alabilirim.
E, yuvarlak hiç olmamış mutfağında çünkü çok uzak gidiyor. Ocağın arasına gidiyor. E, halının gri olmamış.
Yani deneyeceğim.
Biraz daha e, sade gri bir halı isterdim.
Korkunç bebekten de hediye almak istiyorum. En çok korkunç bebekten yemin ederim arkadaşlar.
Sade daha gri beyaz. Mutfağında gri bir şey yok.
Onu o kadar çok istiyorum ki çok merak ediyorum. Acaba onun bebeği nasıl?
Niye fazla gri? Hani tezgahında eksik mesela mesela renk beyaz, sehpanın siyah. Arada bir şeyler
Klasik ton oldu. Gayet.
Başka bir şeyle bağlayan ve
Ton Şöyle bağlam, bir şeyle bağlamana gerek yok ki. Görsel olarak hoşuma gitti.
Peki o ocağın oradaki o
Yandım arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimi açmayı unutmayın ve takip etmeyi de unutmayın. Görüşürüz ve ücretsiz, bunu da unutmayın arkadaşlar.
Uzun bir
Ahşap rengini yakalayabiliyor musunuz siz o şekilde?
Bu hem tarzı ya hani.
Tarz olarak yakalayabilirsin ama.
Tamam evet. Hani ton olarak bir gidebilirdin.
İkisi de ahşap.
Mesela o yeşili neye uydu?